Herkese merhabalar, ben Hüseyin Oçak. Bu videoda sizlerle birlikte bildiğiniz üzere bugün bir son dakika açıklaması yapıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin koronavirüs aşısını bulduklarını söyledi ve şu anda Dünya Sağlık Örgütü tarafından test aşamasına alındıklarını beyan etti. Aynı zamanda güven vermek amacıyla da bu aşının kızı tarafından da kızının bizzat kendisine yaptırıldığını da söyledi. Şimdi koronavirüs aşısı bulundu mu? Bundan sonraki süreç ne olacak? Rusya bu aşıyı bulduktan sonra neler yapacak? Acaba bizlere ne zaman ulaşacak bu aşı? Bu videomuzda biraz bunlardan konuşmak istedim. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bana iletmeyi unutmayınız. Dilerseniz şimdi videomuza geçebiliriz. Acaba Rusya koronavirüs aşısını buldu mu? Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in biz aşıyı bulduk, şu anda Dünya Sağlık Örgütü tarafından bu aşı test aşamasında dediği andan itibaren dünya üzerindeki milyonlarca insan Rusya'nın aşıyı bulup bulmadığını tartışıyor. Acaba bu söylem gerçek mi yoksa kamuoyunda bir güç gösterisi yaratmak amacıyla mı yapıldı? İşte bu sorunun cevabını şu anda insanlar olarak biz bilmiyoruz. Ama böyle bir olayda güç gösterisi yapmak için böyle bir malzeme kullanılamaz diye düşünüyorum. Yani olay gerçek olabilir. Bildiğiniz üzere bir süredir birçok ülke ve buna Türkiye olarak biz de dahiliz, koronavirüs aşısını bulabilmek için çalışıyorlar. 1 milyar doların üzerinde bir sermaye ayırıp, Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyorum, 1 milyar doların üzerinde bir maddi yardım ayırıp bu çalışmaları Amerika Birleşik Devletleri bizzat yapıyordu. Fakat Rusya'nın bu açıklaması aslında devletler arası bir rekabete de yol açmış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü Vladimir Putin bu açıklamayı yaptıktan hemen sonra Amerika Başkanı Donald Trump bir toplantı esnasındaydı. Bu toplantıda gazeteciler vardı, canlı bir toplantıydı. Aniden bu toplantı yarıda kesildi, Donald Trump çıktı. Üzerine de gazeteciler o odadan çıkmasın diye o odalar birer birer kilitlendi. Gelelim koronavirüs aşısı için Vladimir Putin'in ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı açıklamalara. 2 aydan kısa süredir insan denemelerini de yapmış oldukları bu aşı şu anda çeşitli yerlerden izinlerini almış durumda ve bu izinler doğrultusunda da topluca aşı yapılmayı uygun bir vaziyete getirebiliyor. Putin ayrıca bu koronavirüs aşısını kendi kızının da yaptırdığını açıkladı. Bakın, buranın altını çizerek söylüyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nden henüz onay almadı. Çeşitli sağlık kuruluşlarından onay aldı. Fakat bu onay o ülkede bu aşının yapılmasını olanak sağlıyor, yapılmasına izin verebiliyor.
Onun için henüz Dünya Sağlık Örgütü bu aşıya onay vermediği için henüz dünya genelinde bir dağıtım söz konusu olmayacaktır diye düşünüyorum. Aşının adı bir diğer merak edilen konuydu. Acaba aşının adı ne oldu? Aşının adı Sputnik 5 olarak tarihe geçmek üzere hazırlanıyor şu anda. İsmi doğru telaffuz edip etmediğim konusunda hiçbir fikrim yok. Ama biraz bu ismin anlamından bahsetmek isterim. Çünkü bu isim Rusya tarafından çok önem arz eden bir isim. İlk yapay uydunun başarılı bir şekilde fırlatılması birçok kişiye ilham kaynağı olmuştu. 1957'de gerçekleşen bu olay bugün koronavirüs aşısına resmen ismini vermek üzere. Bundan dolayı da bu ismin, yani Sputnik 5'ın bu aşı için dünya üzerinde özellikle Rusya için büyük bir anlam ifade ettiğini söyleyebilirim. Aşı bulunduktan sonra da Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu açıklamaya göre aşının çalışmalarını titizlikle takip edeceğiz, henüz karar vermedik diye bir açıklama yapmıştı. Rusya'da görevli sağlıkçı insanlar bu aşının kullanılabilir olduğunu şu aşamada söylüyor. Fakat bu aşı Dünya Sağlık Örgütü'nden onay aldığı takdirde dünyaya bir satışı dağıtımı söz konusu olacak. Şimdi birçoğumuzun merak ettiği konu aslında şu. Acaba bu aşı Türkiye'ye gelir mi? Şimdi böylesine büyük bir aşıyı eğer bir devlet yapmışsa illaki bunun bir bedeli olacaktır. Tabii bunu ilerleyen süreç gösterecektir. Şu anda Türkiye'nin, kendi ülkemizin de aşı hakkındaki çalışmaları devam ediyor. Ama umarım ki bu aşı tez zamanda bulunur ve ülkemiz, dünya normal seyrine döner. Yoksa tabii bu aşı çalışmaları büyük bir titizlikle yürütülüyor. Basit bir aşının yapımı bile 5 yılı buluyor. Rusya bu kadar kısa bir sürede bu aşıyı nasıl yaptı gerçekten merak ettiğim bir diğer konu arasında yer alıyor. Eğer bu konu hakkında da detaylı bilgi edinirsem sizlere ulaştırmak beni çok çok mutlu edecektir. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi bana yorum olarak iletmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoya dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.